Merhaba değerli izleyicilerimiz, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel konumda, mükemmel lokasyonda iki tane bitişik nizam. İkisi de yola bakıyor, ikisi de havuzlu. 4+1 kısmen ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Harika bir villa için geldim. Zaten şu anda görmüş olduğunuz gibi caddenin üzerindeyiz. Hani bazen söylüyorsunuz ya, yollar daha yapılmamış. Yollar komple parkeyle yapılmış. Karşı tarafta da şu anda inşaatımız var. Şimdi giriş kapısındayım. Giriş kapısından hemen içeri giriyorum. Öncelikle yüzme havuzu, veranda kısmını anlatacağım sizlere. Tabii kış sezonundayız değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kış sezonu olduğu için şimdi havuzun gerek izolasyonu olsun gerek de tam bitmesi az kalmış zaten. Onu da en kısa zamanda bitirecek. İki tane bitişik nizam. İkisi de yola cephe değerli arkadaşlar. 4+1 kısmen ayrı mutfak. Şu anda veranda kısmını görüyorsunuz. 120-60 porselen seramik döşemiş. Üstüne de gene bordeks malzemeden pergülesi atılmış. Güzel sürgülü kapının yanında patlak taşlarından dediğimiz taşlarından dekore edilmiş. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Tabi yüzme havuzun buradaki motor sistemi burada. Buraya bir kapak gelecek. Havuzun motor sistemi burada. Devam ediyoruz. Bahçeyi görmek istiyoruz değerli arkadaşlar. Bahçe yeni yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi peyzaj alanı yeni yeni yapılmaya devam ediyor. Tabi burada ekstradan bir şey daha var. Onu da size söyleyeyim. Bugün sevgili arkadaşıma söyledim. Buraya bir beton atılması gerekiyor. Neden? Çünkü barbekü koyacak buraya değerli arkadaşlar. Buraya bir barbekü alanımız var. En kısa zamanda o da yapılacak. Tabi barbekünün yanında da ufak bir tezgahımız olacak. Pis su gideri, temiz su giderleri mevcut değerli arkadaşlar. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapıya doğru gidiyoruz. Çelik kapının yanında da güzel granit malzemelerden kaplamış. Çelik kapının üstüne bir bordeks malzemeden bir sündürme yapılmış. Hemen içeri giriyoruz. Çelik kapıyı açar açmaz salonun içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Sinan, önce salonu tanıtalım. Değerli arkadaşlar, 120'ye 60 porselen seramikle döşemesi yapılmış. Karşı tarafa komple ve sürgülü kapı verilmiş. Işık açısından altı sabit, üstü çift açılımı olmak üzere pencereler konulmuş. Tabi panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Televizyon ünitesini buraya düşünülmüş. Tavan görseli gerçekten çok güzel. Hem gerek lambalar, gerek spot ışıklar, gerekse led ışıklar gerçekten harika. Çünkü antresit griyle, beyazla güzel bir dekor vermiş. Tabi <clears throat> şuraya portmanton dediğimiz şey kulpları gelmedi. Açtığımız zaman vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Burada çelik kapının hemen arkasında. Hani hep söyleniliyor ya, vestiyer alanı olmazsa olmazlardan. Burada elbisenizi asarsınız. Burada da ayakkabılık yaparsınız. Çünkü kulpları olmayınca da açılması biraz zor olur.
Hemen mutfak kısmına, kısmen ayrı mutfak dediğimiz gömme kısımlı böyle mutfak. Buzdolabı yeri, tabi fırın, mikrodalga, çimstondan tezgahımız, set üstü ocak, damlubaz yerimiz, bulaşık makinesi yeri. Buraya da geniş bir alan olduğu için yemek masanızı koyup burada yemek yiyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Demin bahçe kısmındayken barbekü alanından ve mutfak tezgahından bahsetmiştim. Orada da bir barbekü alanınız olacak. Hemen yanında da bir tezgahınız gene olacak. Tabii mutfağın dekorasyonuna baktığın zaman gün ışığı ışıklardan led ışık verilmiş, kristal spot ve lambalar verilmiş. Gerçekten güzel. Tabii merdiven altına bakmak lazım. Merdiven altında da şöyle lambayı yakayım değerli arkadaşlar. Şöyle bir el yüzü yıkama yeri, bir de klozet yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabii bu da gerçekten güzel bir şekilde düşünülmüş. Hilton dolabımız, aynamız, klozetimiz burada mevcut. Şimdi üst kata çıkacağız. Birinci kata yeter kadar sanırsam anlattım. Eğer sürçülisan eylediysem affola değerli arkadaşlar. Çünkü hızlı bir şekilde 2 gündür, 3 gündür videoda atamıyordum değerli arkadaşlar. Çok yoğun çalışıyorduk. Hafta sonu bile müşterilerimiz vardı. Ev sahibi yaptık bazı arkadaşlarımızı. Değerli arkadaşlar, yukarı çıkarken alın kısımları siyah, üstü bej mermer olmak üzere basamaklar güzel bir şekilde yapılmış. Basamakların alnına da spot lambalar yerleştirilmiş. Alüminyum korkuluklarımız gerçekten güzel bir şekilde düşünülmüş. 4+1. 4+1 kısmen ayrı mutfak. Yukarıya çıktığımız zaman hemen sağ tarafta bir yatak odamız var değerli arkadaşlar. Yatak odasının içerisine geldiğimizde tavana bayıldım. Böyle güzel bir ışıklandırma, güzel bir dekorasyon hakikaten çok hoş yapmış. Geniş, ferah, 120-60 porselen seramik döşenilmiş. Laminat parke buraya çok fazla gitmiyor değerli arkadaşlar. Bana kalırsa yani ben şahsen ben olsam hep seramik düşüneceğim. Çünkü burası yazlık bölge, hava sıcak. Dolayısıyla seramik çok güzel gözüküyor. Bir tane genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine geldiğimizde Hilton dolabımız değerli arkadaşlar. Tabi <laughs> tavanlarda yine spot lambalarımız, çift açılımlı vastas penceremiz, klozetimiz. Duş alanımız da burada değerli arkadaşlar. Bir kabin gelecek buraya. Duşakabinimiz burada olacak. Görmüş olduğunuz gibi sürgülü kapıyla vitrifiye malzemesi de gayet güzel yapılmış. Hemen ikinci odamıza giriyoruz. İkinci odamız gerçekten büyük değerli arkadaşlar. Ön tarafta bir balkon alanımız var. Gene ışık açısından altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere pencereler konulmuş. Tavan görseli gerçekten gene harika. Balkonda görüyorsunuz. Panjur sistemlerimiz falan hepsi hazır değerli arkadaşlar. Hiçbir problem yok. İkinci odamızı tanıttıktan sonra müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmına çıkarken gene mermerlerimiz aynı şekilde. Alüminyum korkuluklarımız, biraz acele ediyoruz. Haftanın ilk günü çünkü satışlarımız var. Tapuda randevumuz var. Sinan kardeşimle beraber bu çekimden sonra direkt tapu dairesinde nefes alacağız. Üçüncü odadayız değerli arkadaşlar. Üçüncü odanın içerisine girdim ki imar yönetmeliğine göre değerli arkadaşlar meyilli çatıdan dolayı Gayet geniş, ferah bir oda. Çocuk odası yapabilirsiniz, misafir odası yapabilirsiniz. Burada bir penceremiz var, spotlanmalar verilmiş. Hemen dördüncü odaya geçelim. Sonra ikinci genel banyoyu tanıtacağız. Değerli arkadaşlar, dördüncü odanın içerisindeyiz. Dördüncü odanın içerisine geldiğimizde gerçekten güzel, kaliteli malzemelerle yapılmış. Genel tavan yüksekliği son derece iyi, gayet güzel bir şekilde dekore edilmiş. Hemen ön tarafta da bir terasımız var. Son kalan bir banyomuz var. Onu da söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, burada da terasımız var. Terasın iç kısmını dijital seramiklerden yapılmış. Tabii istenilirse buraya mutfak tezgahı da yerleştirebilirsiniz. Yola cepheyiz. İki tane bitişik nizam. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Tabii hemen şu banyoyu da gösterelim size. İkinci genel banyomuzu değerli arkadaşlar. O da gayet güzel, şık bir şekilde yapılmış. Hemen banyonun içerisine giriyoruz. Gördüğünüz üzere Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye, aynamız, duş kabin yerimiz burada. Tabii buraya kabinimiz gelecek sürgülü bir şekilde. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. 4+1. Kısmen ayrı mutfak, yani açık mutfak da diyebiliriz, kısmen ayrı mutfak da diyebiliriz. Çünkü gömme bir şekilde mutfağımızı yerleştirmiş. Gerçekten mükemmel bir proje. Tabii çarşıya, pazara, alışverişlere, toplu taşımaya yakın olan bir iki tane bitişik nizam villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. İkisi de satılık. Bu güzel villamızın fiyatı 2 milyon 500 bin TL liste fiyatımız değerli arkadaşlar. 2 milyon 500 bin TL. Tabii Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.